Bergüzar Korel ve ablası Zeynep Korel arasında annelerinin de dahil olduğu savaşı hatırlıyor musunuz? Mahkemelere kadar uzanan bu gerginliğin nedeni çok daha eskilere, kardeşlerin çocukluk zamanlarına kadar gidiyor. Abla Zeynep Korel'in gündeme gelmesi Amerika'ya yerleşip iş kurmasıyla oldu. İki üniversite bitiren, büyük şirketlerde yöneticilik yapan Korel'in temizlik ve köpek gezdirme işleri yapması haberlere konu oldu. Meğer Zeynep Hanım'ın soyadını öğrenen Türk komşuları haberi basına servis etmişti. Korel ailesinin sosyal medyanın diline düşmesi bir gün bile sürmedi. Zeynep Korel'in isyanı ise tam burada başlıyordu. Kardeşi ve annesinin kendisinden utandıklarını ve onunla iletişim yollarını kapattıklarını iddia ediyordu. Başka iddialar da ortaya atıldı. Buna göre Zeynep Korel Amerika'da bir kadınla aşk yaşıyordu. Üstelik kız kardeşi Bergüzar'dan sevgilisi için para istemişti. Bu iddialara Zeynep Korel, "Benim karıma para yollamazsan seni mahvederim diyormuşum. Bu çok kalleşçe bir iftiradır. Bu artık bir onur savaşıdır" diyerek tepki gösterdi. Üst üste hamilelikler yaşayan Bergüzar zaten zor bir süreçten geçiyordu. Haliyle ablasına karşı hamlesi de sert oldu. Mahkemeden ablasına kendisi hakkında konuşma yasağı aldırttı. Zeynep Korel ise "Neden korkuluyor? Ben buradayım, konuşuyorum, her şeye cevap veriyorum. Kardeşim neden bu kadar panik ve korku içinde? Ben konuşursam Bergüzar evden çıkamaz ama ben anlatmam, merak etmesin" diyerek adeta meydan okudu. Zeynep Korel, Bergüzar'la aralarındaki bazı yazışmaları basına sızdıranın da yine kardeşi olduğunu iddia ediyordu. İki kardeşin kavgasına bir de miras davası eklendi. Baba Tanju Korel'in 2005'teki ölümünün ardından aile mirası paylaşmamıştı. Yaşanan bu gerginlik nedeniyle Zeynep Korel, "Sırtımdan bıçaklandım, manevi bağlar koptuysa maddi bağlar da kopsun" diyerek miras paylaşımı için dava açtı ve kazanarak hakkını aldı. Bergüzar konunun üstünü örtmeye çalışıyor, Zeynep Korel ise eski defterleri açmaktan çekinmiyordu. Anlaşılan sorunun temeli çok eskilere dayanıyordu. Annemle babamın evliliği sorunluydu. Annem aldatılmıştı ve hep Zeynep olmasaydı boşanırdım derdi. Beni engel olarak gördü. Ama bendeki hatalarını Bergüzar'da yapmadı. Beni uçurumdan attı. İki kızını birbirine kırdırdı. Diyen Korel, anne ve babasından şiddet gördüğünü de açıkladı. Ortalık böylesine kızışmışken bir gün kardeşler arasında barış yapıldığı haberi geldi. Anne Hülya Korel'in de bu süreçte hastalanması Zeynep Korel'i yumuşatmıştı. İki kardeş telefonla konuşarak gerginliği bitirdiler. Zeynep Korel, "Geçen sürede çok yoruldum, kalbim çok kırıldı. Ama yine de et tırnaktan ayrılmıyormuş" diyerek barıştıklarını açıkladı. Barış yapılmasında Bergüzar Korel'in "Hiç kimseye ablama para gönderiyorum demedim. Sadece teyzesi olarak yeğenime gönderdiğimi söyledim. Ama bu çarptırıldı" demesi de etkili oldu.
Bunun söylemesi benim için yeterli oldu. Bir de Bergüzar yeni anne oldu. Küslüğümüzü uzatarak onun daha da kötü etkilemesini istemedim, dedi. Kavga sonunda tatlıya bağlansa da kimin gerçekten haksızlığa uğradığı soru işareti olarak kaldı. Birbiri ardına yaşadığı hamileliklerle zor günler geçiren ve öz ablasının saldırılarına maruz kalan Bergüzar mı yoksa ailesi tarafından dışlanan Zeynep Korel mi? Siz ne düşünüyorsunuz?